Dönerek son tur küçül. Evet. Top bende oğlum. Her an topa vurabilirim. Bana bak. Evet. Evet. Bravo. Kaleci pozisyonunda. Kaleci pozisyonunda. Evet. Bir sıçrama. Kolay basit. Bas. Evet. Bu. Bravo. Bas. Çek. Kalk. Evet. Bas oğlum bas. Evet. Parmak ucuyla değil, tabanıyla bas. Evet. Bravo. Bravo. Çektim. Bravo oğlum. Baba. Evet. Bravo iyi. Evet Altan. Aferin. Altan elime. Evet. Bravo. Oba. Evet. Bravo. Oba. Biraz daha dik dur Levent. Evet. Bravo iyi. Oba. Geri atmıyorsun kendini. Bravo. Evet iyi. Oba. Evet. Aferin. Evet blokaj. Evet geldim. Sen gel, bekleme yapma. Atarım. Hadi bakalım. Bravo. Evet. Dön. Evet oğlum hadi bakayım. Geç. Evet dön. Hadi bakayım. Bravo. Kalk. Evet haydi. Kalk. Gol atmam lazım. Evet. Haydi bakayım. Aferin. Baba. Evet döndü. Evet oğlum. Bravo iyi. Kalk. Evet döndü. Evet. Evet. Kalk sol. Evet. Evet haydi bakalım. Kalk.